Siyasi kazanç mücadelesi değil, Kırklareli'ne ve güzel vatanımız Türkiye'mize olan sevgimiz ve sevdamızdan kaynaklanan hizmet mücadelemizdir.
Kapatılan il teşkilatlarımızı ziyaret ediyoruz biz. Görevden alınabilir. Yanlıştır ama alınabilir. Ama bir siyasi partinin il teşkilatı, hele Milliyetçi Hareket Partisi'nin il teşkilatı, hele partilerden bir parti olmayan, benzeri olmayan bir siyasi hareketin siyasi teşekkülü olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin il teşkilatları genel merkezden yazılan bir yazıyla, valilik eliyle ve anahtarını polislere teslim etmek şartıyla kapatılmamalıdır. Kapatılamaz. Çünkü biz Asenalar ve değerli hemşirelerim, Trakya kızları, bir, haksızlığa tahammül edemeyiz. İki, hakkımızı iyi ararız. Üç, haklıysak eğer yılmayız, yıkılmayız, dönmeyiz, korkmayız.